Sevgili kitap okurları, size Rize'den, köyümden sesleniyorum ve bir kitap paylaşımı yapmak istiyorum. Kitabımız Peygamber Efendimizin Hayatı. Salih Suruç tarafından kaleme alınan bu kitap yayınlandıktan sonra Siyer ödülü aldı. Ödüllü bir kitap, tartışmasız bir kitap, pek çok otorite tarafından kabul görmüş, Peygamber Efendimizin hayatını piyasadaki kitaplar içinde en güzel anlatanlardan bir tanesi. İki cilt şeklinde düzenlenmiş, hacimli bir kitap. Dinimizi öğrenmek isteyen, Peygamber Efendimizin hayatını öğrenmek isteyen mutlaka okumalı. Evet, bilgi sahibi olmadan konuşmak çok kolay ama işte size bilgi kaynakları, dinini merak edenler, Peygamber Efendimizin hayatını merak edenler, alın size bir fırsat. Bu kitapları okumaya çalışın arkadaşlar.